Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video yetiştirmek için video çekiyorum. Tepki videosu çekeceğim. Ee, şimdi evet şimdi gidiyorum. Az sonra geleceğim ve çok güzel bir video izleyeceğiz. Şu an tam olarak ne videosu izleyeceğimizi bilmiyorum. Çok güzel videolar izleyeceğimiz kesin ama. Çünkü, yani çünkü güzel videolar buluyorum. Hadi. Siz izlemeye, ben yemeğe geçiyoruz. Bay bay. Merhaba. <laughs> Evet. İnşallah ışığım, açı falan güzeldir. Pek emin değilim açıkçası. Evet, bugün sizinle beraber room transformation, oda transformation'ı, dekorasyonu, yani oda değişimlerine bakacağız. Evet. Ee, odaların sanırım ilk halini gösterecek, bir de son halini gösterecek. Veya nasıl yaptığını falan gösterecek mi emin değilim. Neyse. İzlemeye geçiyorum ben. Siz de burada görüyorsunuz. Hadi neyse başlıyoruz.
Really not that bad. It just needs a little shaping. To the salon!
Nasıl yaptığını falan gösteriyormuş ya. Bu arada sanırım ses telifli. Neyse kısayım. Yeter bu kadar. Kitapları koyuyor. Koydu koydu koydu. Ha, onu onu ha, topmuş ya. Aa, şıkmış. <laughs> Güzel. Şeritlet ben de aldım. İ butonundaki videomu izleyebilirsiniz veya hesabımda zaten şeritlet izleyebilirsiniz. Yani çok iyi olmadı. Yani before, before ama before after nerede bunun? Aha, abla çok tatlı. Before. Abla yatağını düzenleseydiniz. Aa, sarmaşık yaptı kız. Ama bak bu güzel olacak gibi ha. Çok aslında böyle karmaşık sevmem de. Fena olmadı. Pinterest şeyi gibi oldu. Pinterest ee, odası falan gibi oldu böyle. Çatı katı. Aa, buraya oda yapacak sanırım.
Yapmadı. Ben yapacak sanıyordum. Neyse, bu abla yapacak galiba. Evet, sanırım son trend tavana sarmaşık asmak. Yapay sarmaşık. Poster, poster bende de var. Da o kadar çok yok. Güzel ama sarmaşıklar çok fazla ya bence. Çok karmaşık yapıyor yani odayı. Evet. O gösterdiği fotoğrafları yapacak sanırım. Paper. Duvar kağıdı mı şu an? Ha, kağıtları sokuyor. Evet. Evet. Tamam. Başımızı döndürmezsen sevinirim biraz. Odayı sanırım bir yandan da boyamışlar. Abla bayağı güçlüymüş ha. <laughs> Ben itemem mesela ama. Yatağını düzeltiyor şu an. Okey, normal. İyi oldu. Bak bu öbürlerinden daha iyi oldu. Öbürleri sarmaşıklar böyle olduğu için basar biraz. Sprey boyayla boyuyor. Evet. Vernikliyor. Ha, şortlarını falan koyuyor. E, güzel oldu ama ya. Tatlı oldu böyle. Sempatik oldu. Güzel. O duvardaki resmi yapabilirim. Tuvalet. Before. Before da güzel. Yani before bence gayet iyiydi. Hmm, sen tüllü müllü bir şeyler yapacaksın. Hmm. Güzel oldu. Fotoğraflar ama bir tık sanki fazla siyah beyaz. Yani arada azıcık renkli olsaydı Bu bir, bir iki yıl, iki üç yıldır falan böyle renkli cıvıl cıvıl şeyleri seviyorum. Normalde ben de siyah beyaz <laughs> giyinirdim de. Bu iki üç yıldır renkli şeyleri bir tık daha çok seviyorum. Aa. Aa. <laughs> Gösteriyor. Odasını koymuş şekilde gösteriyor. İyi. Bir de odanın bütün halini göstersin ya. Ay. Oh, çocuklar araba. Kız beğendiği şeyleri alıyor ama bence o değil ailesi benim. Yani tamam, arabaya koymuşlar. Okey ama o da o da yok. My new room. Benim yeni odam. Güzel. Güzel. Yalnız çok eğiliyorum. Ben. Niye kötüsün kız? Kız mıydı oğlan mıydı? Onu da görmedim de. Sanırım kendi raflarını falan kendisi yaptı. Benim de böyle şey yaptım. Ee, kitaplığım yoktu. Kitaplık alıp nereden almıştım? A yüz birden almıştım galiba. Kitaplık aldım. Onu kurdum. Hatta onun altına birisi promosyon yapmış. Abi ne promosyonu ya. Kendi paramla aldım. Promosyon diyor. Evet, part iki bitti bu arada. <laughs> Yani bu kadarcıkmış. Şöyle ortaya geleyim bir dakika dur. Videom bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. E, bu böyle bir tık yorgun bir video. <laughs> Çünkü bayram temizliği yapıyoruz. İlk başta dediğim gibi. Ve ilk başta söylemeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın diye. Abone olmayı sakın unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.